Herkese merhabalar. Bu videomuzda Akrep Burcu'nun bir ve on beş Eylül arası kahve falını yorumlayacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz Akrepse bu falı izleyebilirsiniz. Bütün burçları astrolojik sırayla giderek yorumluyorum. Öncelikle Eylül ayı tarot fallarınızı bakmıştım. İzlemediyseniz eğer bitiş ekranında Akrep Burcu'nun videosunu paylaşacağım. İzlemeyi unutmayın. Daha sonra da bir ve on beş Eylül kahve fallarına geçtim. Bunu tamamladıktan sonra on altı ve otuz Eylül için ikinci bir kahve falı daha gelecek arkadaşlar. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın lütfen. Hemen fincanınızı açarak yorumunuza başlayalım. Evet, olabildiğince fincanınızı sizlere de göstereceğim. Görmenizi istiyorum sizin de ve yorumumuza başlayalım. Evet. Çok değişik, güzel, motifli bir şekil çıkmış şu dipte. Gördünüz mü? Yani burada aslında e, hem yaratıcı olmak, ilham almak, farklı şeylere olan yaklaşımınız ve hayatınızdaki bir monotonluktan kurtuluşu da temsil eder aslında. Hayatınızda daha marjinal bir dönemi başlatıyorsunuz aslında akrepler. Bir şeylerin hep aynı gitmesi ya da e, çok tek düze olması hoşunuza gitmediği için bir şeylerin değişmesine e, sağlamak diyeyim aslında. Bunu yapıyorsunuz. Evet. Birinin ani, aklında aniden belireceksiniz akrepler. Bir anda aklına düşeceksiniz. Sizi bir anda düşünmeye başlayacak ve sizinle irtibat kuracak. on beş Eylül tarihine kadar. Yani bu şudur. Ya ayrıldığınız biridir, ya iletişim kopardığınız birisidir, ya küsmüşsünüzdür, ya da geçmişte kalmış biridir. Hani nereden aklına geldim, nereden çıktı, hayırdır diyeceğiniz kadar sizi şaşırtacak bir etki görünüyor. Bir de yavaş yavaş şansınız açılıyor akrepler. Şimdi neden yavaş yavaş diyorum? Bazen şöyle olur. Üst üste şanssız olaylar ya da bir şanssız dönem olur. Sonra bir anda açılır şansınız ve üst üste güzel şeyler olur. Burada böyle değil. Şanssız bir dönem geçirmişsiniz. Sonra diyor ki bir yavaşlığa giriyorsunuz. Ee, yavaş yavaş en azından o şanssızlıklar, aksilikler bitmiş. Güzel şeyler olmasa bile aksilikler bitmiş, bir durağanlık. Ve şimdi de o şansın açılmasıyla güzel şeyler peş peşe gelecek. Böyle düşünebilirsiniz. Biraz durum bu burada. Birisiyle yarım kalan önemli bir konuşmanız olmuş. Bunu tamamlayacaksınız arkadaşlar. Yani aynı konu ikinci kez açılıyor fakat bu kez e, yarım kalmayacak, muallakta kalmayacak. Tamamen çözümlenmiş olacak der.
Evet. Burada bir ağaç kök salmış arkadaşlar ama şuna da işaret eder. Şimdi ağaç normalde aileyi, birlik olmayı, kan bağını, bunları temsil eder. Fakat buradaki ağacın neredeyse canavar olup kalktığını görüyorum. Bu da ne demek biliyor musunuz? Kan bağınız bazı kişilere biraz fazla cüret veriyor olabilir. Yani size fazlasıyla karışma hakkını kendinde görüyor olabilirler. Sizi eleştirme hakkını ya da bir şeylere müdahale etme hakkını. Çünkü burada artık bu bağ hani birlik olunması gerekirken daha çok üstünüze bir şeylerin yüklenmesine neden olmuş gibi görünüyor. İlla aile olarak düşünmeyin. Belki akrabalarınız tarafından böyle bir etki görüyorsunuz, bilemem. Ama bu etkinin artık sizi rahatsız etmesi diyebilirim. Evet. Temiz ve aydınlık kapılar açılacak. Şunu söyleyeyim, gerçekten de e, yeni şans kapıları size sunulacak. Fırsat, bir fırsatın önünüze sunulması. Bunu yaparsan bundan sonra hayatın değişecek. Şunu yaparsan e, sen artık bambaşka bir hayata geçeceksin gibi. Ya bazı fırsatlar böyle aslında doğrudan öyleymiş gibi, çok büyük bir şeymiş gibi görünmez ama alt anlamında çok daha derin mesajları vardır. Biraz daha böyle bir şey aslında. Evet akrepler, kuyunuzu kazanların kazdıkları kuyuya düştüğünü göreceksiniz. Bak Eylül'ün ortasına kadar diyor. Her kim ne için sizi uğraştıysa böyle canınızı yakmak için kendi canları yanacak yani. Ee, bir sorun olmayacak sizin için. Onlar kendi kendilerine zarar verecek olarak görünüyorlar. Evet, burada sinirli sinirli uzaktan sizi izleyen biri var ama hiçbir şey yapamıyor. Bu bir erkek olma ihtimali daha yüksek. Çünkü bir eril enerji alıyorum arkadaşlar oradan. Burada sizi öfkeli bir şekilde izliyor. Belli ki bir şeylerden hoşnut değil fakat bir şey yapamıyor. Belli ki etkisi yok. Sadece kendi çapında sinirleniyor. O yüzden kale almanız gereken bir durum bile değil arkadaşlar. Evet. Hayatınıza dahil olmak isteyen birileri çıkmış. Arkadaş olmak, sevgili olmak gibi, yani bir yakınlık isteği görüyorum. Ee, bu Eylül'ün ilk on beş günü içerisinde diyor birilerinin böyle bir yakınlaşma e, durumunu göreceksiniz. Evet. Bir şeyleri arkanızdan sürükleyerek gidiyorsunuz. Yani şöyle düşünün. Artık elimde taşımaktan yoruldum. Biraz da hani taşıyamıyorum daha fazla, peşimden sürüyorum gibi bir şey. Hani bu bavulların artık tekerlekliye dönmesi. Neden? Çünkü o bavulu elimizde taşımamız çok zor oluyordu ve haliyle artık tekerlekli bavullar üretildi değil mi? Burada evet, bavulunuz tekerlekli değil. Siz elinizde sürüyorsunuz. Bu da artık bazı yüklerin üstünüze fazla gelmeye başladığı için ben bunu atacağım, haberiniz olsun deme şekliniz. Etrafınıza ben daha fazla taşıyamıyorum diye gösteriyorsunuz ki e, onlar bu yükü e, Üstten, üstlenen üstlenir, üstlenmeyen de artık ne yaparsa yapsın modundasınız. Çünkü akrepler biraz kullanıldığını hissetmeye başlamış artık bazı alanlarda. Hani e, tamam bir kere olur ben yaparım, iki kere olur ben yaparım ama neden her defasında her şeyi ben yapmak zorunda kalıyorum gibi bir etki bu. Pişman olmamak için bin düşünüp bir yapacaksınız arkadaşlar. Adımlarınız e, bu anlamda daha sorgulayıcı e, bir etkinin neticesi olarak daha yavaş olacak. Çok düşünecek ama az hareket edeceksiniz. Bunu gördüm. Çok süslü bir ayna var arkadaşlar. Şimdi aynanın süslü olması kendinize verdiğiniz özeni de gösteriyor. Yani baktığım ayna da düzgün olmalı. Kendimle yüzleşirken bile bir şeylerin kendimle, bak sadece kendinizle yüzleşmek değil, kendinizle ilgilenmek. Yani kendimle ilgilenirken bile baktığım şeyin de güzel olmasını istiyorum. Kendinize daha güzel gözlerle bakmak, detayları görmek, fark etmek, farkındalıkla gelen mutlulukları da gösterir aslında. Çok sık kendinizle ilgileneceksiniz. Bu ara gerçekten kendinize önceliğiniz yapacağınız bir dönem olacak. Bir güneş çıkmış arkadaşlar. Bak ay doğması demiyorum. Bildiğiniz güneş çıkmış. Bu da bir sıkıntı bir anda üstünüzden kalkacak der. Ee, çok negatifken bir anda çok pozitif olması gibi. Şimdi ay doğduğunda şöyle olur. Bir sıkıntı vardır ama yavaş yavaş o sıkıntı gider ve rahatlarsınız. Burada hayır. Yani bugün üzülüyorken, ağlıyorken yarın gülmek gibi. Hani o denli bir enerji değişiminden bahseder. Özellikle Eylül'ün ikinci haftasında öyle bir durum olacak. Ve devam ediyoruz tabağınızla da. Evet. Evet, renk değiştirir gibi. Burada griden çıkıp renklenmek arkadaşlar. Hayatınıza renk katacağınız durumlar olacak. Yani ben artık bir şeyler bu kadar stabil gitsin istemiyorum. Her şey aynı kalsın istemiyorum. Bir şeyler değişmeli. Bir şeylere yön verebilmeliyim arzusu baskın olacak üstünüzde. O yüzden de biraz zevk alacaksınız. Onu söyleyeyim. Eylül'ün ilk on beş günü yaptığınız, yaşadığınız, geçirdiğiniz zamandan keyif alacaksınız. Evet. Bir de arkadaşlar hesapta olmayan bir masraf canınızı sıkacak ya. Hani bu da nereden çıktı diyeceksiniz. Çünkü hani mesela hesap yapıyorsunuz ya, para hesabı, hani şunu şuraya gider bu kadar harcarım diye. Hani bu bir anda çıkacak bir şey yani. Bu hesaba katmadığınız bir şey. O yüzden sizin canınızı sıkabilir ama çok ciddi anlamda maddi olarak sarsacak bir durumda değil. Ev içerisinde bir yenilenme görüyorum arkadaşlar. Bir dekorasyon gibi, eşyaların yerini değiştirmek gibi. Yani bilmiyorum ama hane içinde özellikle böyle bir değişime dikkat çekiyor.
Hatalı olmasına rağmen üste çıkıp haklı gibi görünen birisi olacak. Dikkatli olun arkadaşlar. Bazı insanlar çok manipülatif özelliği çok yüksektir. Kendisi hatalı olmasına rağmen öyle bir üste çıkar ki yani bu insanlara şaşırırsınız. Kusuru, kabahati ne olursa olsun. Hani bazen vardır ya, aldatır ama aldatmasının sebebini bile karşıya yıkar. Hani sen de hiç ilgilenmedin, şöyle yapmadın, böyle yapmadın. E ben de mecburen sen beni ittin falan. Yani böyle bir şey yani, anlatabildim mi? E, kim yapıyor bilmiyorum ama zaten akrepler bunu çözecektir. Evet, bir şeyleri sorgulamak sizin düşünce yapınızı baştan aşağı komple değiştiriyor arkadaşlar ya. Nasıl desem, başka gözlerle bakmak. Sanki eski siz gibi bakamıyorsunuz bazı şeylere. Tamamen başka gözlerle, başka biri gibi, başka şekillerde bakmayı gösterir. Sanki oturmuş bir şeyleri düşündüğünüzde daha bir, nasıl desem, felsefik bir bakış açısı geliyor ya. Her şeyi sorgulamaktan bahsetmiyorum ama değişik gözlerle bakmak işte. Onu yaşarken anlayacaksınız. Bir de gerçekten mesela şu farkındalıklar geliyor tabii ki burada. Yani mesela herkese aşırı derecede iyi davranan bir insanın aslında özünde saf biri olmadığı, sadece belli başlı travmalar yaşadığı için herkese yaranmak zorundamış gibi kendini hissettiğini fark edersiniz. Yani evet, bu kişi gerçekten iyi biri olabilir ama e, amacı salt iyilik değil. Amacı nedir? Kendini birilerine kabul ettirmek, sevilmek, reddedilmemek. Yani bunları bu gözlerle görebilmek diyeyim. Yani örnek olarak verdim arkadaşlar bunu. Evet, pelerin gibi, ya pelerin demeyeyim ama böyle hakimlerin, avukatların falan da giydiği şey vardı ya. Onun adı neydi bilmiyorum. Cübbe mi diyorlar neyse. Onunla pelerin arası bir şey. Bir kıyafet giymişsiniz. Yani ne resmi diyeceğim ne gecelik gibi, böyle çok ortada bir kıyafet ama şey görünüyor. Asil bir hava katmış size, onu söyleyeyim. Böyle bir kıyafet giymişsiniz ama bir yerden uzaklaşıyorsunuz. Bu da şunu der. Bir yerde gerçekten size hak ettiğiniz özenin gösterilmesi, hak ettiğiniz saygının sunulması fakat sizin orayı kabul etmemeniz. Yani burada şu var, bir şeyler sanırım geç veriliyor. Hani orada bu saygıyı çoktandır hak ediyordum ya da bu muameleyi çoktandır hak ediyordum, hiç yapmadılar. Şimdi ben gitmeye kalkınca yaptılar ama beni tutamazlar daha gibi bir şey. Olur ya, iş yerinden istifa edeceğim dersiniz dersiniz hiç kimse tınlamaz. Gerçekten istifa etmeye kalktığınızda tamam senin için şunu yapalım bunu yapalım derler ama siz artık çoktan kararınızı vermişsinizdir. Bu tarz bir durum. Evet, biraz kapalı alanların enerjisi size iyi gelmeyebilir akrepler. Biraz daha sosyalleşmek, dışarı çıkmak, farklı aktivitelerde bulunmak daha iyi hissettirecek, onu belirteyim. Çünkü burada gerçekten bir hane içinin özellikle sizi basması, ruhunuzu daraltması, hanede bir sıkıntı olması gerekmez. Ama bazen evet evde durmak istemeyiz. Yani burada da durum bu açıkçası. Evet.
Haneden birine gelen bir para var arkadaşlar. Çok bereketli olacak bu arada. Yani ufakmış gibi görünüyor ama bereketi büyük olacak, öyle söyleyeyim. Çünkü gerçekten e, bu büyük, yani balığın etkisi çok güzel görünüyor. Hani birden fazla şeyi halletmesi gibi, sorunu ortadan kaldırması gibi bir şey. Bir anda bir bavulla sanki bir şeyleri yola fırlatmışsınız arkadaşlar. Bu da der ki gerçekten de bir şeylerin üstünüzden bir anda atmak. Yani o yükü ya da bir şeyleri hani biriktirip biriktirip tutmuşsunuz, sonra bir anda atıyorsunuz. Yeter be. Hani olur ya böyle bir son sabrı taşıyan şey. Burada da olay bu aslında. Evet, birileri başını eğmiş önünüzde. Sen haklıydın diyor. Yani aslında birileriyle inatlaştığınız bir konuda sizin haklı olduğunuzun ortaya çıkışı. Ama burada şunu görüyorum. Sizi dinlemediği için pişman olmuş olacak ki başını eğerek bunu söylemesi. Yani sen haklıydın tepkisinin birazcık böyle bir ayağı da var burada. Evet. Birazcık kendinizle ilgili bacak, kollar, bu ara o bölgelere dikkat edin arkadaşlar. Bacak ağrısı, kol ağrısı, bak çok yürümek ya da çok egzersiz gibi. Belki bu tarz şeylerin etkisi de olabilir, bilemiyorum. Biraz dikkat edin diyor. Bunlardan kaynaklanan bir takım ağrılar olabilir ama genel olarak sağlığınızla ilgili bir sıkıntı görünmüyor. Bu da güzel haber tabii ki. Ve son olarak bu cümlelerimle de Akrep Burcu'nun Eylül ayı, daha doğrusu bir ve on beş Eylül kahve falını burada tamamlıyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen buraya kadar geldiyseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.